Muaz bin Cebel, Hazreti Peygamber'in olağanüstü hukukçularından biri. Muaz bin Cebel, Peygamber'in elçi olarak Yemen'e gönderdiği Muaz bir öğretmen. Hazreti Peygamber bir gün ona tavsiyelerde bulunuyor. Elini tutuyor Muaz bin Cebel'in. Genç bir delikanlı, otuz yaşlarında ama bir dünya gibi, koca bir dünyayı içinde barındıran muhteşem bir, yani bir e, akıl küpü yani Muaz bin Cebel. Müthiş bir adam. Hazreti Peygamber elini tuttu. Onu görevlendirirken bir yere şöyle dedi. Muaz dedi, seni uyarıyorum. Sana şunları tavsiye ediyorum. Yüce Allah konusunda mutlaka takvalı ol. İçin Allah'la olsun. Dışın değil sadece. Allah'tan kork, hakkını ver. Allah'tan korkmak, ürkmek ve kaçmak demek değildir. Yani böyle bir e, vahşi bir şeyden korkar, ürkersiniz. Bir yılan, bir akrep görünce haşa öyle değil. Allah'tan korkmak, onun önünde mahcup duruma düşmemek demektir. Yani bir şey yaptığınızda babanız, anneniz gördüğünde, işittiğinde üzülecekseniz, pişman olacaksanız, keşke yapmayaydım diyecekseniz, işte o korku o. Allah'tan korku Allah'tan uzaklaştırmaz, Allah'a yakınlaştırır. Devam etti Hazreti Peygamber. Muaz, emaneti yerine getir. Ee, öyle dedi Peygamberimiz, <clears throat> ne zamandır kıyamet diye sordu adam. Peygamber dedi ki, efendim emanet emin olmayana verildiğinde, güç emin olmayana verildiğinde, önemli görevler emin olmayana verildiğinde kıyameti bekle o zaman. İzâ vussidel emru ilâ gayri sahibi fentazir sa'a. Eğer bir iş hak etmeyenin eline verilirse kıyameti bekle o zaman dedi. Emaneti yerine getir. Hayat bir emanettir, para bir emanettir, mevki emanettir, makam emanettir, babalık emanettir, annelik emanettir, öğretmenlik emanettir, arabayı sürmek dahi emanettir. <clears throat> Herkes kendi güven, kendi emanetini yerine getirmek zorunda. Doğru sözlü ol, eğri söz sahibi olma. <clears throat> Doğru olması gerekeni söyle. Eğer verdiğin doğru karar veya <clears throat> söylediğin doğru söz zararına ve senin aleyhine olacaksa acı bile olsa doğruyu söyle dedi. Hazreti Peygamber'in ifadeleri bunlar. İhaneti terk et, sakın arkadan vurma, kuyusunu kazma. Hiçbir dostun, hatta düşmanın dahi kuyusunu kazma. Mert ol düşmanın karşısında, dostun yanında da efendim onu kuşat, onu muhafaza et, idare etmeye, onu düşmesin diye kollamaya gayret et. Yetime merhamet et. Çünkü ben ve yetimi kollayan cennete aynen böyleyiz dedi. Elini parmağını gösterdi Peygamber. Ene ve kafilul yetimi kehateyne fil cenne. Ben ve yetimi kollayan cennete aynen böyle olacağız. İki parmağını bir araya getirdi. Hatta şöyle buyurdu bir hadisinde, ben kendimi cennete girmiş gördüm dedi Peygamber. Baktım ki yüzü siyah olan bir kadın, siyah derken E, siyah renkli değil. İs var ya, şu sobanın sobanın dumanı böyle isi. Yüzünü kaplamış olan bir kadın beni zorluyordu. Benden önce cennete girmeye çalışıyordu. Orada Peygamberimiz mecazi bir anlatımla anlatıyor tabii. Beni zorluyordu. Ben de diyor merak ettim, kim bu kadın, yüzü iz tutmuş olup kim bu kadın diye sordum. Dedi ki Cebrail bana, bu kadın üç yetimin anası, sobayı yakarken yüzü iz tutan kadın. Sobayı yakarken hani is geri gelir ya, duman geri gelir, simsiyah yapar. İşte üç yetimi kolladığı için senin seninle beraber cennete girecek ey Muhammed. Beni zorlarken gördüm onu. Burada yetime gönderme var, yetim hakkını yiyene. Onun için ben mahşerde karnı büyük adamlar gördüm diyor. Böyle apartman gibi karınları şişmiş. Kim bunlar diye sordum ey Cibril. Bunlar yetim hakkı yiyenler, yetim malı yiyenler. Yetim malı kul haklarının en ağır olanıdır. Ödenmesi en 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 zor olanıdır. Allah katında mutlak manada sorgulanacak en önemli konulardan biri. Haram yeme. Haram sermaye edinme. Helal al, helal harca, helal kazan. Yetim başı okşa dedi. Adam geldi dedi ki Allah'ın peygamberi. Allah'ın peygamberi dedi. Ben kalbim çok katı dedi. Hiç merhamet yok, gözyaşı dökmüyorum. Yetim başı okşadın mı sen hiç dedi. Hayır okşamadım, git yetim başı okşa. Akrabanı koru ve kolla. Akrabanın, akraban senin rahmindir yani. Sıla-i rahim diyoruz ya, rahimden geliyor yani çocuğun doğduğu yer, rahim anlamında. Bütün akrabalar öyle. Gazabını, gazabını, öfkeni bastır. Gazaplanma, sinirlenme, öfkelenme. Öfkelendiğin anda abdest al diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Öfke şeytandandır. Şeytan ateştendir, ateşi su söndürür. Öfkelendiğinde abdest al, la havle ve la kuvvete illa billah de, mekanı değiştir. Her gün, her gün haberlerde birbirini vuran, öldüren insanlar görüyorsunuz. Ufak bir şeyden dolayı silahlar çekiliyor, bıçaklar çekiliyor. Biri ya mezara gidiyor, öteki de kodese giriyor. Öfkelenme. En azından alttan almayı bil. Sen kerim olursun, cömert olursun, korkak değil. Beyefendi olursun, kıymetli olursun. Ama öfkenle hareket edersen düşersin ve sen kimse seni kaldırmaz. Onun için öfkelenme dedi Peygamber. Selamı yay. Herkese esenlik ver. Güzellik ver. Bildiğin bilmediğin herkese selamun aleyküm de. Allah seni korusun de. Dua et. Eksilmez bir şey. Devlet başkanına bağlan. Yani ayaklanma, ihanet etme. Devletin düzenini bozma. Kur'an-ı Kerim'i iyi düşün. Kur'an-ı Kerim'i oku. İbret al ondan. Kur'an-ı Kerim'in mesajlarını yüreğine, gönlüne yerleştir. Ahireti sev.
Çünkü ahiretin hayatındır senin. Dünya geçici bir yurttur. Evvel ahir dedik değil mi? Dünya. Dünya biraz daha düşük seviyedeki teras gibi bir şey. Ahiret ise diğeri, üstün olanıdır. Herkes ahiret için çalışmalı ve ahiretini kurcalamalı. En son ahiret hesabından kork. Çünkü yarın mizana çıkacaksın, sorgulanacaksın. Men ya'mel miskale zerretin hayran yara ve men ya'mel miskale zerretin şerren yara. Bir zerre kadar iyilik eden karşını görecek, zerre kadar kötülük eden karşını görecek.